Şimdi Zahide gitti sana bakmaya. Buradan telefon ettik. Zahide'ye niye oldu dedik. Ablaya dedi. Ana dedi oğul oldu dedi. İki tane ekiz dedi. Ekiz dedi. Neyse birini Celal getirmiş eve koymuş. Biri orada kalmış. Onu da sonradan getirmişler gayrı. Biri kilolu diyor. Zombak gibi diyor. Kavas kolu diyor. Biri de zayıf ana diyor. Kara bir şey diyor. Kötü diyor. Ablam diyor ki ne diyor. Bu ölür. Bu çocuk olmaz.
Ben yani.
He, bunu emzirmem ben. O tuzlu emziriyor diyor. Kızım bunu, e, abla bunu da emzir yazık ağlıyor dedim. İki tane koca beşik, biri alt tarafta, biri üst tarafta. Ondan sonra dedim, ana sen gel bakalım dedi. Dedem Ali'ye dedim ki, kurban olayım Dedem Ali dedim. Şu mallarımıza bak sen dedim. Ben şu kızın yanına varayım da geleyim. O kadar çünkü da çektirdik dedim. Varayım bakalım ne halı bunun dedim. Biri küçük biri büyük diyorlar dedim. Vardım gayrı. Mapkula dedim. Ne diyorsun kızım dedi. Biraz dedi ekizmiş babam böyle böyle diyor dedim. Ne bileyim ana dedi. Ben de bilmedim hiç dedi kız. Niyeyse yatıyor. Ama dedi o ölür dedi. Çocuk mu olur o kele ana dedi. Sonra mama yediriyor. Emziriyor. Emziriyor. Kızım ölmez. Sağ gözüden fildir fildir ediyor. Mapkula bak dedim. Vallahi gözü açık dedim. Sömele gidiyor. E, ölmez mi kız dedim. <laughs> Kız he ana diyor ölür diyor.
Ben yani değil mi?
Kötüyüz, zayıf bir şeysin gel. E, e, sesi de çıkmıyor. Ana. Yavaş bağım seni utandırır bu dedim. Koca delanlı oğlan olur dedim. Öyle mi olur dedim. Öyle emzir kızım yazık dedim. Ölürse de ölsün Allah'ın verdiği dedim. Hem verir hem alır dedim. Yazık emzir. Onun sütü de var bunun hakkı senin onda dedim.
Tamam da doğmadan öldürmüşsünüz zaten.
Onun da var dedim. Onun hakkı o meme döşünde sütün dedim. Emzir tutamıyorum da kötüyüsün. O senin üstüne yatmış.
<laughs> Aynen, çok zayıf doğmuşum.
He, o senin üstüne yattığından sen gıda alamamışsın. Ondan zayıf olmuşsun. Emzikten düşmüşsün. Ondan zayıf. O kilolu. O seni yitmiş böyle.
Evet.
Öte o emmiş. Sen aşağı düşmüşsün işte. Öyle olmuş. Zayıflık öyle.
Az değil işte Yunus.
He, he, şey ememiyor, döşünü tutmuyor.
Şimdi de yapıyor aynı şeyleri.
Şöyle veriyor, veriyor, tutmuyor. E, e, e deyip oturuyor. Karı zayıf lazım. Seni çiziyor, beliyor, seviyorlar seni. Kız sen kötü. Ana diyorlar, bak bak <laughs> bak bak bak. <laughs> Şöyle diyorlar. Zahide böyle diyor. <laughs> Böyle Zahide. Allah seni çok baktı Zahide. Böyle diyor şimdi.
Malamat etmişler.
He, dedim ki Mapkula dedim. Ha, üç gün oldu dedim. İnek orada, baban da orada dedim. Ben gidiyorum dedim. Zahide burada kalsın. Emzir onu kızım dedim.
Zahide evli miydi o zaman?
Yok, kızı da.
Ha.
He, orada yer.
Burada yanında mı kalıyordu yani?
He?
Burada mı yaşıyordu seninle?
He, benim yanımda duruyordu. Daha kızıydı. Oraya saldık anana baksın diye ekiz doğurunca.
Anladım.
Oraya saldık. Oraya git dedik, ablana bak dedik. E şöyle, map, Feride Zahide şöyle diyor, çomçağımı sarıyor seni. Bak kız ana bak, ancık ancık ancık. Vallahi güle güle aklımız gidiyor ha. Öteki tuz mu? Ee, ee diye ağlıyor. Dur sus sen sen. Sus diyeyim, bunu emzir kız, bunu emzir kız, Allah emzir diyeyim. Seni yetiyor o, yetiyor. Tülek yedi aralı. Şimdi gene öyle o.
Öyle öyle.
Ha, aynısı, aynısı.
Az çektirmiyor. Aynen.
Dedim ki ne? Bak kızım dedim, Allah bir gün bilir, bilir, biliyor. Ben biliyorum dedim. Bu çocuk ölmez de bir şey de olmaz dedim. Cingim olur, delan olur dedim. Seni utandırır dedim. Okur da dedim. Eskere de gider gelir dedim. Kurban olayım Allah'a dedim. Bunu götürmüşsün sen karnında dedim. O döşün biri onun, biri de onun dedim. Bir hak onun, bir hak onun. Aha anana derim.
Aynen.
Emzireceğim dedim. Ben gidiyorum dedim. Bana dedim. Gayrı zaten evvelden makine neredeydi? Kazanla suyu koyuyor alt tarafa ıslıyorlar. Orada beziyorlar. Anam bez alıyor. Bez almış, bez, çocuk bezi.
Aynen aynen anlattı.
He, öyle yürüdü kurban olayım, öyle etti. Öyle baktı. Aha ölmedin işte derler. Ben biliyorum çünkü ben kalbimi biliyorum. Ben kalbime dua ediyorum. Bir şey de olmasın götürmüş diyorum. Kızı oldu diyorum. İki tane de ekiz oğlu olmuş diyorum. Allah bunu ver makbul diyorum. Götür Allah'a kurban olayım diyor.
Aynen.
He, öyle dedim Allah'a. Öyle koydu gitti. Ha büyüdün. Anana demiyor böyle.
Ne bileyim ben. Uğur teyzem gelmiş, bakma buna demiş. At gitsin demiş.
<laughs> O öyle demiş, bakmam diyorlar. Anam şey, ha, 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 kolun büyük mü gene? Bacakların böyle, ha, ayakların böyle. Çekiyor, Zahide şöyle diyor. Kıpır kıpır ettiriyor ellerini, kıpır kıpır ayak. Ee, kız ölmez bu dedim, ha kolun elini atıyor dedim. Cingime bak buna dedim. Adı gülüyorlar orada gayrı, gülüştüler.
<laughs> Vay be.
Epey baktık öyle, işte öyle gülüştük. Allah'ın verdiği bak, bak verirse bir şey de olmaz. Ya. Allah verirse bir şey olmaz. O senin üstüne yatmış, emmiş. O yedi arele. Koca falan.
Aynen.